Arkadaşlar, şey, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi şunu şunu tığ battısını yapmıştım, hazırlamıştım. Şimdi buna bir güzel oya yapacağım arkadaşlar. Şimdi şu yeşillikle şurada otur, şuradan alalım. Şimdi bir tane zincir çektik arkadaşlar. Şimdi şuradan düğümledik. beş tane zincir çekiyor. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar şimdi milin başına bir tane aldık. bir, iki, üçüncüye düğümlüyor. Bak bir, iki, üç de çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Arkadaşlar şimdi bir şöyle ilerisine düğümlüyor. bir, iki, üç, dört baş alacakmışık. İnce doldurduk. Özür dileriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar yedi dolgu dolduruyor. beş zincir çekiyor. bir, iki, üçüncü şeye tığ battının zincirin altından alıyoruz. bir, iki, üç. bir, iki, şimdi bir, iki.
üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi şuraya düğümlüyor. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektik. bir, iki, üçüncünün zincirin altından giriyor. Şuraya düğümlüyor arkadaşlar. Bak. bir, iki, üç. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar şimdi çimeni yaptık. Çimeni yaptık. Şimdi şuna yapacağım. Şuraya batacağım. Daha büyük de yapılıyor. Şimdi şu sarıdan yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şuradan düğümlüyoruz. Şimdi bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
beş, altı, yedi tane. Arkadaşlar düğümledik. Şuraya da bir şey yaptık. Şeyimiz, şişimiz almamışık. Arkadaşlar şunu şuna takıyoruz. on tane yapıyor arkadaşlar. on on iki tane. bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz, üç, altı, yedi, üç, altı, sekiz, dokuz, dokuz, on, on bir, on bir. Şimdi arkadaşlar, şimdi şuradan bir şöyle hepini şey yaptık herhalde. Çirkin yaptık. Arkadaşlar şimdi özür dilerik söktük ama görünmedi diye yukarı çıkart kaldırmışık. Geri söktük. Bir, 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 iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, üç, altı, dokuz, on, on bir. Şimdi burada bir örümcek yapacağız arkadaşlar. Şuradan alacağız.
Şöyle örümcek. Arkadaşlar şimdi bir zincir çektik. Bir zincir daha çektik. Birer birer takıyor, birer zincir çekiyor arkadaşlar. Bir zincir çektik. Bir zincir çektik. Bir tane aldık. Bir zincir çektik. Tekrar bir zincir çektik. Şunu da aldık. Bir zincir çektik. Bir. Bir zincir çektik. Onu aldık. Bir zincir çektik. Arkadaşlar böyle. Bir, iki. Şimdi şuraya yok, bu, bu, bu düğümlenmiyor bu. Şimdi şuraya düğümledik. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi şuradan giriyor. bir, iki, iki, üç, dört, beş.
bir, iki, üç, dört, beş. bir, bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. iki, üç, dört, beş. iki, üç, dört, beş. iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar oyamız bu. Bak.
Arkadaşlar oyamız bu. Çok güzel oluyor. Şimdi bunun şeyini göstereyim arkadaşlar. Yap, tam yapılmışını, ütülenmişini çok oldu mu daha güzel görünüyor bak. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.